Arkadaşlar şurada bir tane Honda Civic var abi. L S paket vtec. Aranan araba. Ee, boş paketi L S. S, S'leri dolu, L S'leri boş. Bunların arkadaşlar herhangi bir kronik sorunu yok. Yani kroniksiz bir araba yani. Öyle diyebilirim. Bak otuz yıl önce nasılsa bu arabaların kapı döşemeleri, şuradaki derileri, şuradaki derileri otuz yıl sonra da aynı. Yani Honda'nın bin dokuz yüz doksan yedi işte doksan beş, doksan altı, doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz neyse yani onlar e, arıza vermez değil Toyota gibi. Onlar verir ama artık arıza bunlarda bitti yani. Bak şuralara abi şey bej abi, şöyle gördüğünüz gibi arabanın taban halısı, koltuk arı, sağ solu bej. Arabada şaft tüneli yok. Arkadan da değerli dostlarım ön tarafın görüntüsü şu. Bunların ben şöyle ibrelerini çok severim abi. İşte A C klima, adam güzelce bir ekran taktırmış. A S R, E S P, airbag'i var. Şimdi bunların da arkadaşlar şöyle bir durum var. Bunların S paketlerinin sıfır yüzü, arabada sunroof var ya onlarda.